Bir süredir ekonomik krizle pençeleşen Yunanistan'da şimdi de siyasi kriz patlak verdi. Yunanistan'da dün yeni kabine kuracağını açıklayan Başbakan Yorgo Papandreu'nun bu açıklamasından sonra iktidar partisi milletvekillerinden Yorgo Floridis ile Ektor Nasiokas görevlerinden istifa etti.
Να διασφαλίσουμε με
Yunan parlamentosunda milletvekillerine hitaben bir konuşma yapan Başbakan Papandreu, ülke olarak zor bir dönemden geçtiklerini söyleyerek toplumun tüm kesimlerine birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Milletvekili Nasiokas ise istifa gerekçesini şöyle dile getirdi.
Και ενώ η χώρα οδηγείται σε
Ülkemiz tehlikeli bir yola girmiş ve çocuklarımızın geleceği hiç de parlak görünmezken, siyasi irade sorumsuzluk ve popülizme dayalı siyasetini sürdürüyor.
οι πολιτικές ηγεσίες των δύο μεγάλων κομμάτων συνεχίζουν να πορεύονται με γνώμονα το
Başbakan Papandreu bugün yeni kabine kurarak parlamentodan güven oyu isteyeceğini söylemişti. Yunan basını Yunanistan'daki mali krizin aşılması yönünde ana muhalefet ve muhalefet partileri liderleriyle görüşen Papandreu'nun geniş tabanlı koalisyona gitmeyeceğini, kabinesinde köklü değişiklikler yapacağını duyurmuşlardı. Başbakan Papandreu muhalefetin siyasi ve milli sorumluluk çerçevesinde davranmadığını savunuyor.